BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün videomuzda Luna konusunu daha çok ele alacağız. Biliyorsunuz ki Luna'nın çıkartmış olduğu ikinci coin'i, yani Luna Classic'ten sonra eski coin'i Luna'yı Luna Classic yapıp daha sonra Luna adında yeni bir coin çıkarttılar. Ve tabii ki elimizde de biliyorsunuz ki ciddi anlamda Luna tutanlar var. Biz de bunlardan biriyiz. Daha önce biliyorsunuz ki ben de kendim de sizlere söylemiştim. 5 dolar, 3 dolar, hani 1 dolarlardan ciddi anlamda düşüşlerde topladık. Ve tabii ki de bu elimizde tuttuğumuz tokenler bize airdrop olarak nasıl gelecek arkadaşlar? Bunu bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Aynı şekilde dün de yeni borsalarda listelemeler oldu. Aynı şekilde yeni coin'in de fiyatını, analizlerini aynı şekilde bu videoda gerçekleştireceğiz. Öncelikle zaten piyasanın da genel bir durumuna baktığımda arkadaşlar yine Bitcoin'in 29.000 dolar seviyelerinde, Ethereum ise 1816 dolar seviyelerinde işlemde olduğunu görüyoruz. Ve aynı şekilde piyasada da dediğim gibi Bitcoin dominansının artmasıyla ve Bitcoin fiyatının sürekli aşağı düşmesiyle arkadaşlar altcoin'lerde de ciddi bir baskılama var. Yani şu anda bu piyasada sürekli bir düşüş hakim ama umarım kısa zamanda yukarı yönlü Bitcoin'de bir hareket bekliyoruz ki altcoin'lerde bunu takiben yükseliş yaşasın. Dedikten sonra hemen Terra Luna'ya gelmek istiyorum arkadaşlar. Evet, Terra Luna'nın çıkartmış olduğu coin arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda 5.88 dolardan işlem de görmekte. Tabii ki ne oldu? Dün biliyorsunuz ki ilk Bybit borsasında listelendi arkadaşlar. Bybit borsasında neredeyse 30 dolar seviyelerini gördü. Tabii ki CoinMarketCap'ten baktığımda en çok 19 doları görmüş gösteriyor ama dün itibariyle Bybit borsasında 30 dolar seviyelerini gördü ve daha sonra da düşüş yaşadı zaten. Gate.io listelemesi, MXC listelemesi geldikten sonra da ciddi anlamda bir gerileme yaşadı. Baktığımızda arkadaşlar market cap'in ise 1,5 milyar, hani 1.2 milyar dolarlık bir market hacmi var. Listelemeye baktığımızda da KuCoin, Gate.io, Bybit gibi borsalarda, Kraken gibi borsalarda listelenmiş. Biliyorsunuz ki Luna 2.0'ı da bu borsalar zaten destekliyordu. Aynı şekilde Binance listelemesi arkadaşlar yakında gelecek. Ama dolaşımdaki adetine baktığımızda ise 210 milyon. Tabii ki 23 veya 30 dolar seviyelerinde, 20 dolar seviyelerinde bayağı bir seyretti. Tabii ki burada insanlar da şöyle bir paniğe kapıldı. Direkt Bybit borsasına para aktarıp oradan 15-16 dolardan alıp ki daha sonra gelen listelemelerle birlikte arkadaşlar Terra'nın 40-50 dolar seviyelerini göreceğini düşündüler ama yanıldılar ki ciddi anlamda da bir düşüş yaşadı zaten. Dün 20 dolar seviyelerine baktığımızda neredeyse yarı yarıya, hatta %60 %70'e yakın bir düşüş yaşadı. Bu yeni Luna'yı alanlar arkadaşlar dün eğer aldısalar 20 dolar seviyelerinden ciddi anlamda da bir zararları bulunmakta zaten. Tabii ki Binance listelemesi geldikten sonra 10 dolar seviyelerini de görebilir. Daha da 15 dolar seviyelerini de görebilir. Niye görebilir? Çünkü arkadaşlar Luna'nın dağıtımı nasıl olacak onu sizlere öncelikle anlatmak istiyorum. Saldırı öncesi ve saldırı sonrası. Yani saldırı öncesinde elinde Luna ve UST tutanlar, saldırı sonrası elinde Luna ve UST tutanlar Arkadaşlar bu işi yapacaklar. Yani airdropları bu şekilde alacaklar. Tabii ki biz de saldırı sonrası, yani saldırı gerçekleştikten itibaren biz elimizde yani toplamaya başladık Luna'ları ve ciddi anlamda da bir düşüş geldi. Baktığımızda arkadaşlar en sonuncu şey sizlere dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hem Luna hem UST alanlar haklarının %30'unu Genesis'te yani başlangıçta, geri kalan %70'lik kısmını ise 6 aylık bekleme süresinin ardından 2 yıl içinde alacaklarmış arkadaşlar. Yani insanların parasını bir gün içerisinde yok ettiler ama neymiş? Biz yeni Luna'ları işte cüzdanlara 2 yıl içerisinde dağıtacaklar. Zaten hepsini birden dağıttığında da büyük bir satış yiyeceği için diğer Luna'dan bir farkı olmayacaktı. O yüzden de hani bunun da bir işe yaramayacağını açıkçası ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bu da bu şekilde Luna'nın dağıtımı da 6 ay bekleme süresinin içinde ilk %30'luk kısmını eğer daha önce stake ve UST tutuyorsanız stake şeklinde %30'unu verecekler. Daha sonra ise 2 yıl içerisinde 6 ay bekleme süresini geçtikten sonra 2 yıl içinde arkadaşlar cüzdanlarınıza dağıtmaya başlayacaklar. Bunu da bu şekilde sizlere aktarmak isterim. Zaten listelemesine baktığımızda da birçok borsada da listelendi yeni Luna. Bu seviyelerden arkadaşlar bu Luna'da çok dikkatli olun. Çünkü ciddi satışlar gelebiliyor. Ekibin elinde de var. Yani buradan da yine fon toplamak amacıyla para satışı yapabilirler. Yani coin satışı yapıp fon toplayabilirler. O yüzden de çok dikkatli olmanıza fayda var. Dediğim gibi Binance CEO'sunu da birlikte el ele ortak milleti dolandırıyorlar açıkçası. Ciddi anlamda bunda zarar eden insan sayısı çok fazla. O yüzden de şu anda da bu Luna hakkında arkadaşlar aynı şekilde CEO'su hakkında da ciddi anlamda bir şikayet var ve davalar açılmaya devam ediyor. Ve video tabii ki burada sona eriyor ama arkadaşlar yine size de aynı şekilde bir şeyden yine bahsetmek istiyorum. Stepapp uygulaması biliyorsunuz ki Move to Earn projelerinde ciddi anlamda bir şu anda bir hype var arkadaşlar. Sizler de benim aşağıya bırakacağım açıklama kısmına ve yorumlara sabitlemiş olduğum yorum kısmından arkadaşlar bir link var. Bu linke e-posta ve cüzdanınıza kayıt olursanız arkadaşlar günlük sizlere FET token veriyor. Bu FET token da uygulama çıktıktan sonra arkadaşlar oradan KCAL tokenlere çevirebiliyorsunuz. Buradan da kazanç elde edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yine aşağıda detayları zaten göreceksiniz. Bu kadar da demek istediğimde yine bunlardan da yine faydalanabilirsiniz. Aşağıda referans linki bulunacaktır. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.